Bugün on dört Mart. Bugün Tıp Bayramı. Bizim ülkemize ait bir gün. Ülkesinin başkentini işgal eden düşmanlara karşı duran tıbbiyeli büyüklerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Öncelikle bu pırıl pırıl gençleri buraya getirmek için tüm imkanlarını kullanan, özveri gösteren ailelerine teşekkür ediyorum. Ülkemiz tıp eğitimi konusunda dünyada önde gelen ülkelerden biridir. Bu kaliteli eğitimin mimarı siz değerli öğretim üyelerimiz, hocalarımız, sizlerin de emekleriniz ödeşilemez. İyi ki varsınız. Değerli genç tıbbiyeliler, bugün adımınızı attığınız mesleğin kıymetini çok iyi bilin. Anne karnından ölümüne kadar insanların yanında yer alacağınız bir mesleğe adım atmaktasınız.
Bugünün on dört Mart Tıp Bayramı etkinliği adı altında öğrencilerimize giydireceğimiz önlük için burada bulunan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında tıp fakültesine başlayan öğrencilerimiz ve onların kıymetli aileleri, hoş geldiniz. Tıp fakültesi olaraktan on dört Mart Tıp Bayramı'nda yeni katılan tıbbiyeli arkadaşlarımıza bu mesleğin önemine onlara yüklemek için, sorumluluğunu yüklemek için beyaz önlük giydirme töreni yapıyoruz.
on dört Mart bizim milli bir bayramımız. on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul işgal edildikten sonra ilk direnişin başlamasıdır. Yani tıbbiyeli olmak sadece sağlık hizmeti vermek değildir. Tıbbiyeli olmak aslında ülkesini, geleceğini, yarınlarını düşünmek ve buna göre fikir ve aksiyon almaktır. Bu vesileyle tekrar aramıza hoş geldiniz diyorum. Hepinizin on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum.